Uluslararası öğrenciler Türkiye için büyük bir zenginlik ve sayıları her geçen gün artıyor. Ama önümüzdeki dönem uluslararası öğrencileri bekleyen, bugün hissetmeye başladığımız çok önemli bir tehlike var. O da ırkçılık ve yabancı düşmanlığı. Türkiye'nin tarihinin hiçbir döneminde olmayan bu ırkçılık ve yabancı düşmanlığının önünü bir an önce kesmesi gerekiyor. Türkiye son 10 yılda atmış olduğu devasa adımlarla dünyada en fazla uluslararası öğrenci kabul eden ilk 10 ülke arasına girmeyi başardı. OECD'nin rakamlarına göre dünyada aşağı yukarı 7,5-8 milyon uluslararası öğrenci var. Bunlar kendi ana vatanlarından farklı bir ülkede yüksek öğretim görüyorlar. Türkiye'de de yaklaşık 300 bin uluslararası öğrenci Türkiye'nin üniversitelerinde eğitim görüyor. Ve yine OECD rakamlarına göre dünyadaki bu uluslararası öğrencilerin eğitim için harcadıkları para 100 milyar doların üzerinde. Türkiye'nin bu paydan aldığı pay ise aşağı yukarı 2 milyar dolar civarında. Türkiye önümüzdeki 7 yıl içerisinde 2030'a kadar dünyadan gelen uluslararası öğrencilerin sayısını 500 bine çıkartmayı ve yine bu uluslararası eğitim hizmetlerinden elde edilen eğitim ihracatı rakamını da %10'una toplam ücretin, o da aşağı yukarı 10 milyar dolara çıkartmayı hedefliyor. Bununla birlikte Türkiye'ye gelen uluslararası öğrencilerin sayısında bu yıldan itibaren bir takım azalmalar olma ihtimali de ortaya çıkmış durumda. Bunun 3 temel sebebi var. Bunlardan en önemlisi ve gündemde olan yabancı düşmanlığının, ırkçılığın, uluslararası öğrencilere, yurt dışından gelen hastalara, özellikle de yakın coğrafyamızdan, Orta Doğu ve Afrika bölgesinden gelip de ülkemizde eğitim görenlere karşı toplumda kışkırtılan yabancı düşmanlığı. Bunu geçtiğimiz genel seçimlerde gördük. Şimdi yaklaşan bir yerel seçim var. Bu üniversitelerin, ki aralarında bizim üniversitemizde var, mezuniyet törenleri sırasında bazı görüntüleri çekerek sadece ve sadece burada Orta Doğulu öğrencilerin olduğunu, daha açık ve net söyleyelim, Arap öğrencilerin olduğunu söyleyerek onların ismi üzerinden sosyal medyada linç kampanyası başlatan bir takım aralarında sosyal medya fenomeni denilen insanlar da var. Ve maalesef bazı üniversitelerin rektör yardımcılarına kadar bu işe çanak tuttular. Toplumda bir yabancı düşmanlığı, Uluslararası öğrenci düşmanlığı körüklenmeye çalışılıyor. Maalesef bunun okullar açıldığında ve yüz yüze eğitime geçildiğinde bu öğrenciler açısından büyük sıkıntıya sebep olabileceğini düşünen anne ve babalar öğrencilerini Türkiye'ye gönderme konusunda tereddüte düşmüş durumdalar. Bunun önünün derhal kesilmesi lazım. Türkiye'nin uluslararası öğrencilere asla kötü davranılmayan, ne kültürümüzde ne felsefemizde böyle bir şey var. Birkaç marjinal tip yüzünden bunlar kendilerini işte bu alanın uzmanı zanneden, profesör titri bile taşısa bazı marjinal tipler yüzünden bu uluslararası öğrencilerin Türkiye'ye gelmesinin engellenmemesi gerektiğini bizim dünyanın her tarafında duyurmamız lazım. Ama iki önemli tehlike daha var. Bu yıl uluslararası öğrenci sayılarında azalmaya yol açabilecek. Bunlardan bir tanesi özellikle İstanbul için söz konusu olan deprem beklentisi. En son Maraş depreminden sonra İstanbul depreminin yaklaşmakta olduğu, bu depremin çok yıkıcı olacağı o kadar çok yayınlandı ve söylendi ki ve uluslararası basında da yer aldı ki uluslararası eğitim fuarlarına gittiğinizde İstanbul'da çocuklarını okutmak isteyenlerin sayısında bir azalma olduğunu, işte binaların güvenli olup olmadığını sorduklarını, yurtların ve barınma yerlerinin, kampüslerin daha fazla görür olduk. Dolayısıyla bu yıla mahsus olarak bu deprem konusu Türkiye uluslararası öğrencilerin gelişinde bir engel olabilir ve üçüncüsü de herkesi ilgilendiriyor, bütün öğrencileri ilgilendiriyor. Özellikle büyük kentlerde barınma sorunu ve yiyecek içecek fiyatlarındaki yükselme, ulaşımdaki yükseltme, kısaca hayat pahalılığı. Hayat pahalılığı Türk öğrenciyi nasıl etkiliyorsa uluslararası öğrenciyi de etkiliyor. Dolayısıyla bizim önümüzdeki yıla dönük ama belki bundan sonraki 10 yıllara dönük bir uluslararası öğrenci stratejisini artık behemehal gerçekleştirmemiz ve yürürlüğe koymamız lazım. Çünkü ilk 10 içerisindeyiz. İlk 5'e oynuyoruz dünyada. Bizim bunu dünyada ilk 5'teki ülkelerin yaptığı şekilde yapmamız gerekiyor. Bu da uluslararası öğrenci stratejisinin tek bir merkezden oluşturularak tek bir kalemden yürütülmesiyle mümkün olabilir. Burada bizim teklifimiz Uluslararası Öğrenci Ajansı adıyla Cumhurbaşkanlığına bağlı bir birimin oluşturulması ve bugün aşağı yukarı 15 farklı kuruluşun müdahil olduğu sürecin tek bir kuruluş üzerinden yürütülmesi. Yani Türkiye'deki üniversitelerin tanıtılması, öğrenci vizesi için öğrencilerin Türk büyükelçiliklerine, konsolosluklarına başvurması, sonra bunlara kabullerin verilmesi, kabul mektuplarından sonra ikamet tezkerelerinin düzenlenmesi, oturum izinlerinin verilmesi gibi pek çok sürecin, pek çok bakanlığın küçük küçük müdahil oldukları yapısından kurtarılarak tek bir yapıya kavuşturulması lazım. Bu birimin aynı zamanda Türkiye'de yükselen uluslararası öğrenci düşmanlığıyla, Arap öğrenci düşmanlığıyla, Orta Doğulu Afrikalı öğrenci düşmanlığıyla da mücadele etmesi lazım. Bu tür düşmanlıklar yapanlara karşı en ağır cezaların bir an önce verilmesi lazım. Çünkü aslında uluslararası öğrencilerin bir üniversitede varlığı, bir ülkede varlığı o üniversitelerin, o ülkedeki eğitim sisteminin zenginliği aynı zamanda. Bu öğrenciler mezun olduklarında, gittikleri ülkelerde, ana ülkelerine döndüklerinde Türkiye'nin birer gönüllü elçisi olarak görev görecekler. Yani benim geliştirdiğim bir slogan var. 4 yıl bizde misafir ama ömür boyu dost. Bu eczacı olacak, eczanesine Nijerya'da Türkiye'den aldığı diplomayı asacak. Bu adam bakan olacak, Türkiye'den mezun olduğunu özgeçmişinde yer verecek ve her zaman için okuduğu, burada çok güzel networkler geliştirdiği, arkadaşlıklar geliştirdiği ülkeyi, Türkiye'yi her zaman için güzel yad edecek ve hiçbir zaman unutmayacak. Dolayısıyla Türkiye'nin bir yumuşak güç unsuru olarak da uluslararası öğrencileri değerlendirmemiz lazım. Çok açık ve net ifade edeyim. Türkiye'nin uluslararası öğrenci stratejisine sekte vurmak ihanettir. Türkiye'nin uluslararası öğrencilerine ırkçılık yapmak, yabancı düşmanlığı yapmak insanlığa karşı suçtur. Bunun derhal kesilmesi gerekiyor.